Herkese merhaba. Bugün Melankoli isimli filmden söz etmek istiyorum. Bu filmi kısaca analiz etmek bugünkü amacım. Çok ilginç bir film. Hakikaten ismiyle de müsemma bir film. Melankoli duygusunu, melankoli depresif halini bize çok net bir biçimde anlatan, gösteren bir film. Lars von Trier'in yönettiği, Kirsten Dunst'ın, Charlotte Gainsbourg'un, Alexander Skarsgård'ın, Kiefer Sutherland'in oynadığı film, melankoli adını verdiğimiz, biraz da böyle dış dünyayla ilişkisini belli bir düzeyde tutan, dış dünyayla kurduğu ilişkide bir takım depresif duygular hissedip içine dönen, belki çocukluk duygu durumundan kaynaklı olarak, tecrübelerinden kaynaklı olarak bir takım sıkıntılarını yaşadığı ana aktaran yahut o andaki bir takım başka sıkıntılarını çok neşeli olabileceği bir olay esnasında hatırlayıp o olayda mutsuzlaşan, umutsuzlaşan, o olayın içerisinde adeta yalnızlaşan, ıssızlaşan insanların yaşadığı ruh durumu melankoli olarak ifade edilebilir. Biz de bizim literatürümüzde mali hülya olarak geçer. Daha çok böyle işte rahatsız davranışlar sergileyen, içinde bulunduğu durumdan çok mutlu olmayan ve bunu her halükarda yansıtan insanlara melankolik adı verilir. Çok özel, çok güzel bir film. Yani böyle sabırlı olmayan okuyucuları sıkabilir, bunaltabilir. Öyle bir havası da var bu filmin. Bunun sebebi de en başta filmin başında izlediğimiz o bir takım sahneler, illüstrasyona benzeyen görseller. Bu görseller bir 7-8 dakika sürüyor ve tümüyle aslında filmin genel temasını vermek üzere kurgulanmış çok önemli, çok güzel sahneler. O sahneleri izlerken, o görselleri izlerken, daha doğrusu hareketli görselleri izlerken acaba film ne zaman başlayacak falan diye düşünüyorsunuz. Neyse ki film başlıyor. Film güzel bir evlilik töreniyle başlıyor. Bu evlilik töreni Justin'le Michelle'in evliliği. Justin'le Michelle'in evliliğini ablası Claire'le onun eşi John finanse ediyor. Onların evinde anladığımız kadarıyla ya da onların sahip olduğu bir yerde gerçekleşiyor bu tören. Bu tören esnasında biz filmin temel kahramanı, ana kahramanı Justin'in davranışlarına odaklanıyoruz. Onun davranışlarının melankolik ruh halini, melankolik depresif ruh halini nasıl yansıttığını onun davranışları yoluyla çok net bir biçimde görebiliyoruz. Justin ile Michelle muhtemelen daha önce Uzun bir sevgililik hayatı, flört hayatı yaşayan ikili, çift. Bunlar evlilik törenleri esnasında, evlilik törenlerine bir miktar işte bir takım engellerden dolayı seçtikleri arabanın o yola müsait olmamasından dolayı gecikiyorlar ve evlilik törenlerine 2 saat gecikmeyle başlıyorlar. Misafirler o sırada onları bekliyor. Her neyse biz düğün töreninin hemen ilk, daha doğrusu filmin ilk 10-15 dakikası içerisinde bir takım insanların törende yaptıkları konuşmalarla karşılaşıyoruz. Burada önemli olan iki konuşma var. Bunlardan birincisi Justin'in babasının yaptığı konuşma ve annesinin yaptığı konuşma. Özellikle annesinin yaptığı konuşma bize aslında Justin'in ruh durumunun neden böyle olduğunu da çok net bir biçimde veriyor. Annesi ve babası ayrılmış. Justin'in annesi ve babası ayrılmış. O düğün esnasında da birbirlerine suçlayan ifadeler kullanıyorlar. Özellikle annesi eşini, Justin babasını eleştiren, evlilik kurumunu sorgulayan ve aslında Justin'in neden evlendiğini de anlayamadığını ifade eden bir konuşma yapıyor. Justin o andan itibaren o törenden kopuyor aslında. O törenin içinde değilmiş gibi sanki, o tören kendi töreni değilmiş gibi, en güzel günü değilmiş gibi bir ruh durumuna bürünüyor. Ve o ruh durumu filmin başından sonuna kadar aynı biçimde devam ediyor. Ve biz burada anlıyoruz ki aslında Justin'in içinde bulunduğu durumun temel nedeni annesi. Annesinin o depresif hali, annesinin o hırçın, huysuz hali bize aslında Justin'in bütün bu yaşadıklarının temel kaynağının annesi olduğunu net bir biçimde gösteriyor. Mesela babası daha heyecanlı, hatta öyle ki iki tane genç kızla oraya gelmiş ve ikisine de Betty adını vermiş. O çok neşeli, heyecanlı bir adam, garsonlara dalga geçen bir adam, hayata tutunmuş mutlu bir adam, kızını da çok seviyor. Kızının evlilik töreninde olmaktan da çok mutlu ama gel gelelim annesi hiç böyle değil, Justin'in annesi. Annesi huysuz bir kadın, rahatsız bir kadın daha doğrusu, bir ruh hastası olduğu çok belli ve muhtemelen Justin'in içinde bulunduğu bu durum annesinin o depresif halinin Justin'e psikolojik bir yolla, psikolojik genetik diyelim isterseniz buna, aktarılmış hali. Yani bir anlamda Justin'in annesi bir arketip, anne arketipi ve anne arketipinin tüm davranış kodları Justin'e bir biçimde geçmiş ve Justin annesinin o melankolik depresif ruh halini o en özel, en önemli gününde yaşıyor ve muhtemelen hayatının başka safhalarında da böyle şeyler yaşamış birisi. O ailede baba Az önce söylediğim gibi baba, Justin'in babası daha böyle mutlu, neşeli, şen bir adamken annesi böyle ama ablası Claire de daha normal bir insanmış gibi karşımıza çıkıyor. O da daha rahat, daha böyle barışık insanlarla iletişim kurabilen, bir anlamda o tören içerisinde ne yapması gerektiğinin idrakinde olan, farkında olan birisi. Justin hiç öyle değil aslında. Törenin merkezindeki kişi, gelin olarak merkezindeki kişi kendisi iken aslında sanki bir konukmuş gibi davranırken Claire daha insanlarla barışık, insanları idare etmeye çalışan, bir anlamda onları derleyip toparlamaya çalışan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Bu ailedeki en büyük problemin sebebinin annesi olduğunu söyledim. Claire'in çok insanlarla barışık olduğunu söyledim ama Claire'in de bir sorunu var. O da o sorunda filmin biraz da bilim kurgu filmi olarak yorumlanmasına neden olan, ki bence bilim kurgu filmi falan değil bu film, bir durum. Claire dünyaya çarpacak olan, söylentileri yayılmış olan mavi göktaşından ürküyor ve bunun bilim adamları tarafından belli bir süre sonra çarpması tehlikesi karşısında o da depresif bir ruh hali yaşıyor. Aslında onun da yaşadığı depresif ruh hali oldukça doğal bir ruh hali. Çünkü o göktaşının dünyaya çarpması durumunda hepsi ölecek ve gerçekten de böyle oluyor zaten. Hepsi ölecek ve bu ölüm ister istemez onun dünyaya karşı daha bedbin, kötümser davranmasına neden oluyor. Bunu anlayabiliyoruz. Doğal bir tepki olduğunu farkındayız Claire'in tepkisinin. Fakat Justin'in duyarsızlığı, hem bu olaya karşı duyarsızlığı hem de düğün esnasındaki davranışları bizi onun aslında gerçekten de bir ruh hastası olduğunu ya da bir kişilik bozukluğuna sahip olduğunu da gösteriyor. Düğün esnasında törenden ayrılıyor, odasına gidiyor. Yeğenini yatırmak için onun odasına gittiğinde uzun bir süre odada kalıyor. Sonra düğün salonuna indikten sonra tekrar odasına gidip küvete giriyor. Ardından düğün bittikten sonra eşiyle gerdek gecesine gireceklerinde ona bir dakika deyip dışarıya çıkıp golf sahasında, daha önce de o golf sahasına çıkmıştı düğün esnasında, golf sahasına çıkıp orada ki işte birlikte çalışacak olduğu bir gençle cinsel ilişki kuruyor. Sonra oralar ayrılıyor. Babasının yanına gidiyor. Sonra bir bakıyoruz her şey mahvolmuş, herkes düğünden ayrılmış ve en önemlisi onun bu tavırlarından dolayı, onun bu depresif, melankolik tavırlarından dolayı Michel de O gece gerdek gecesine girmeden, sabah olmadan oteli, düğün salonunu daha doğrusu, hem otel hem düğün salonu çünkü orası, terk ediyor. Ve Justin buna karşı da duyarsız davranıyor. Aslında bu durum bir tabiat olayı gibi de anlatılıyor bize. O göktaşın adı melankoli, melankolya. Melankoli isimli göktaşının dünyaya gelişiyle, dünyaya çarpma durumuyla ilişkili olarak Justin'in ruh durumu eş zamanlı olarak ve paralel olarak birbiriyle ilişkili olarak verilmeye çalışılıyor. Sanki bir doğa olayının insanlar üzerinde oluşturduğu olumsuz etki bir bakıma filmde verilmeye, anlatılmaya çalışılıyor. Kaldı ki sadece insanlar üzerinde değil, aynı zamanda atlar, ahırdaki atlar üzerinde de bir takım olumsuz etkilerde bulunuyor. O göktaşının dünyaya doğru gelmesi, atlar huysuzlaşıyor örneğin, bir takım tuhaf davranışlar sergiliyor vesaire vesaire. Justin'in durumu burada bence göktaşının, melankoli isimli göktaşının dünyaya yaklaşması, dünyaya çarpacak olması, bu tip söylentilerin yayılmasıyla o göktaşının Justin üzerindeki etkisiyle ya da Claire üzerindeki etkisiyle ilişkili bir durum değil. Justin muhtemelen bu ruh durumunu annesinden tevarüs etmiş. Annesinin o hırçın ve huysuz davranışları, onun depresif halleri, kaldı ki annesi de düğün esnasında düğünü terk edip odasına kapanıyor mesela. Pasta kesileceğinde falan aşağıya inmiyor uzun süre. Ve kızın evlenmesine karşı da bir tepki olarak bu davranışını sergiliyor. Annesinin bu durumu Justin'in içinde bulunduğu bu ruhsal problemi yorumlayabilmemiz, tanımlayabilmemiz için bence oldukça elverişli. Annesinin bir arketip olarak, anne arketipi olarak annesinin Justin üzerinde çok kuvvetli bir etkisinin olduğunu söylemek mümkün. Melankolikler biliyorsunuz, yani işte bir anda hayatla barışık iken bir anda hayata küsebilirler. Mutsuzluk sendromlarını çok sık bir biçimde yaşayabilirler. Hayatla kurdukları ilişki aslında bir incecik bir ipi onları hayata bağlaması gibi bir şeydir. Her an o ip kopabilir. Koptuğu andan itibaren de bu insanlar, bu tip insanlar umutsuzluğa kapılabilirler, mutsuz olabilirler. İnsanlarla ilişkilerini çok kolay bir biçimde bozabilirler. Belki de hiç beklenmeyecek davranışlar sergileyip içlerine dönebilirler. İçe dönüklük bu noktada belki de melankolik insanların en önemli özelliklerinden bir tanesi ki biz de Justin'de bunu görüyoruz. Az önce de dediğim gibi Justin'in bu davranışı biraz da annesinin etkisiyle gerçekleşmiş bir davranış. Aslında film tümüyle bir psikolojik durumu anlatmak üzere çekilmiş bir film. Yani bize melankoli ruhsal durumunu, duygu durumunu baştan sona kadar, en baştan en sona kadar anlatan bir film. O melankoliklerin bir anda mutlu olması, sonra tekrar içlerine kapanması, mutsuzluğu tercih etmesi, belki de onların iç dünyalarında yaşadıkları her neyse onları mutsuzluğa sevk etmesi anlatılıyor. Filmde de filmin ilk sahnesiyle son sahnesi arasındaki ilişkiyi de düşündüğümüz vakit aslında hakikaten filmin bir melankoli laboratuvarı olduğunu az önce söylediğim gibi görebiliriz. En başta ne var? Bir düğün sahnesi var, işte mutluluk var, gelinle damat birbirlerini öpüyorlar, evlenecekleri için çok mutlular, şaka yapıyorlar birbirlerine ama filmin sonunda hakikaten Melankoli isimli göktaşı dünyaya çarpıyor ve dünya kıyametini yaşıyor, yok oluyor. Bu iki durum, yani bir yandan evlilik ilişkisinin oluşturduğu mutlulukla filmin sonundaki göktaşının çarpmasıyla birlikte dünyanın yerle bir oluşu aslında melankolik insanların da bir yandan evlilik heyecanında olduğu gibi mutluluk yaşayabileceğini ve sanki kıyamet kopmuş gibi, dünya yerle bir olmuş gibi o mutsuzluk içerisinde debelenip durabileceğini de bize net bir biçimde gösteriyor diyebiliriz. Bu yönüyle filmin hem karakter kurgusu, karakterlerin yaşadığı olaylar hem de o karakterlerin yaşadığı olaylarla onların ruhsal durum arasındaki ilişki hem teknikle, film tekniğiyle çok güzel bir biçimde anlatılmış diyebiliriz. Melankoli filmini sabırlı olan, psikolojiyi seven, bir anlamda bu kavramın, melankoli kavramının, melankoli ruh durumunun nasıl bir şey olduğunu öğrenmek isteyen seyirciler izleyebilirler. Onlara şiddetle tavsiye ediyorum. Ben işin doğrusu çok haz alarak izlediğimi, çok keyif duyduğumu söylemeliyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman söylüyorum, bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone falan olmak zorunda değilsiniz. Beğenmek zorunda da değilsiniz. Ama bu videoyu izlemeniz bile, bu anlattıklarımdan yararlanmanız bile benim için oldukça önemli ve değerli. İnşallah, umarım bu videodan sonra bu filmi izlemeyenler izler, izleyenler ikinci bir defa daha izler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.